Bugün Yiğidolara Sivasspor'u sorduk. Sivasspor'un bu sezonki durumunu ve gidişatını nasıl buluyorlar? Yönetimden memnunlar mı? Favori oyuncuları kim? İşte cevaplar.
İnşallah takım daha iyi olacak. İster istemez iskeleti bozulmuş bir takım oturur diyorum. Şu anda hiç kimse. Ya illa ki yani sonuçta bu memleketin evladı hepsi. Memleketini seven insanlar. Kimse yönetim. Ha, gönül ister ki daha kaliteli oyuncular gelsin. Yani istiyoruz tabii ki. Ben de koyu Sivasspor taraftarıyım. Deplasman manyağıyım. Gidiyorum mümkün olduğu kadar. Fırsat buldukça, işim imkanım el verdikçe. Şu anki durumu düzelecek diye düşünüyorum.
Sivasspor deyince aklıma yani kültürlü bir takım. Avrupa'da başarılı olmuş, Ziraat Türkiye Kupası kazanmış. Ligde şu an iyi sonuçlar elde etmiyor ama iyi olacaktır yani muhtemelen ileride. Ligde iyi gitmiyordum. Başakşehir'i yendi 2-0. Düzelir umuduyla bakıyorum ve düzeleceğine de inanıyorum. Sadece devre arasında birkaç transferle daha iyi yerlere gelecektir. Favori oyuncum Max Gradel. Yani Rıza Hoca'nın istediği oyuncular alınmadı. Mecnun Başkan bilmiyorum yani kafasında ne var. Bence birkaç tane transferle daha iyi yerlere gelinebilir.
Sivasspor deyince aklımıza memleket geliyor. Memleketimizin takımı. Yani bizi yeri geldiğinde gururlandırıyor. Her daim arkasında durmaya çalışıyoruz Sivasspor. Sivasspor'un bu sezonki durumu açıkçası çok kritik. Kadroda biraz sıkıntılarımız var bu yıl. Çok dar bir kadromuz var. Rıza hocamız çok başarılı bir hoca ama yani sonuçta kadroda istenilen takviyeler olmadığı için biraz sıkıntılar çekiyoruz. Dün de ilk galibiyetimizi aldık. Umarım devamı gelir. Rıza hocamız işini bilir. İnşallah Rıza hocamıza güvenimiz sonsuz. Yani ona güveniyoruz. Galibiyetlerin devamı gelecek inşallah. Favori oyuncumuz yani herkeste olduğu gibi Max Gradel. Yönetimden de şu an biraz yani taraftarın isyanı olsa da ben yönetimden memnunum. Mecnun Başkan'dan memnunuz yani. Birçok başarıyı bize getirdi. Başarılar da getirecektir yani. Umuyoruz, güveniyoruz.
Sivasspor deyince benim memleketimin takımı. Bildiğim bir takım. Çocukluğumdan beri hani hevesle gittiğim bir takımdır. Ama eksikleri var mı? Çok bayağı bir eksiğimiz var. Biz Türkiye'de borcu olmayan bir takımlardan biriyiz. Ve şampiyonluk hakkımız olan bir takımız. Ama bir şampiyon olamıyoruz. Neden? Hakkımızı yiyorlar. Bir. Bir de Sivasspor'un şu andaki kadrosunda zayıflığı çok. Her gelen takım hani hiç yani yenebileceğimiz takımları yenemiyoruz. Ve bu neden?
Almıyorlar. Topçu almıyorlar. Topçu almış olsalar biz şu an gerçekten de şampiyon olmaya hak sahibi olan bir takımız. Başkanımız çok iyi. Ama gidişatta hani bir şu an ben zayıf görüyorum yani. Ne olursa olsun zayıf bir takım şu an. En zayıf takımlardan biri. Ha birincilikten düşmüyor ama şampiyon olmaya oynaması lazım. Gerekmesi lazım. Çünkü bizim hakkımız olan bir şey bu. Sivasspor olarak. Anladın? Çoğu bilmez de ben severim takımımı. Sivasspor. Ben koyu Galatasaraylıyım aslında ama Sivasspor'un yenmesi için de Galatasaray'la maç yapsa giderim ben. Galatasaray'ı tutmam yani. Doğdum doğalı en sevdiğim takım Galatasaray'da ama şimdi Sivasspor. Çünkü seviyorum. Bütün maçlarına da gittim. Eski amigoyum ben. Eskiden çok gidiyordum bütün maçlara. Şimdi hiçbir bilet alıp daha maçına gitmiyorum. Niye? Çünkü zayıf oynuyor. Almıyorlar. Paraları var, harcamaya korkuyorlar. Bizim başkanımız niye böyle bir şey yapıyor onu anlamıyorum. 4 tane güçlü alacak topçuyu oynatacak herkes. Biz Sivasspor'un mesela eski şampiyon birinci lige ilk çıktığı zamanlarda tankımız vardı. Mehmet Yıldız, Hayrettin. Bunların oynadığı zamanlar ne top oynuyordu Sivasspor. Şimdi nerede? O takım nerede? Yoktur. Almıyorlar. Gidiyorlar hılkışır topçuları getiriyorlar başımıza. Yenemiyoruz. Yenmemiz lazım. Her dalda şampiyonuz. Biz spor takımı şampiyon olamıyoruz. Nasıl? Her yani güreşte mesela üstünüz, her dalda üstünüz ama sporda, topta da üstün olmamız lazım. Ben böyle diyorum. Başka diyecek bir lafımız yok. Öyle düşünüyorum. Herkes de öyle düşünüyor. Bütün Sivas halkının çoğu diyor ki Sivasspor topçu almadığı sürece hep yenilir. Gidiyor kötü kötü takımlara yenilip geliyor. Zorumuza gidiyor. <laughs> Şu an hiçbirini bilmiyorum ki. Gitmiyorum ya. İsimlerini bile bilmiyorum çoğunun. Bayağıdır gitmiyorum. Yani niye de işte bazı konulardan dolayı gitmedim. Gitmiyorum da. Küstüm takıma.
Sivasspor bizim her şeyimiz. Moralimiz. Yani kendi memleketimiz, bütün dışarıya açılan kapımız geliyor. Hiç iyi değil. Çünkü ben Sivasspor'un pasörlüğümde var. Aşağı yukarı en az ta ikinci ligden beri, Osman Seçilmiş'ten beri ben abonesiyim. Kombinemiz de var ve yalnız bu sene hiç memnun değilim. İnşallah ligde kalırız. Yoksa birinciliği bizi bekliyor.
Peki favori oyuncunuz?
Seba. Elinde bonservis olan değil, yani bize fayda olan birini transfer etmesi lazım. Bakıyoruz elinde bonservis olan selamünaleyküm deyip geliyor Sivasspor'a. Bize yaraşlı oyuncu lazım. Takım olamadık bu sene.
Eski bir ara iyiydi. Şimdi gittikçe düşüyor vam. Sonu nereye gider? Bu seneki durumda da kötü, giden sene de kötüydü.
Gidişat nasıl?
He?
Nasıl olacak bu şekilde?
Vallahi nasıl ya yönetimi değiştirecekler ya da kendi futbolcu alacaklar. Kulaklarımız donduydu Trabzon'dan şeyde maçında. O sıralar iyiydi. Şimdi her sene geri düşüyor. Bu niye böyle oluyor bilmem. Ya yönetimde ya da futbolcularda. Ben ne memnun olacağım? Yenilen adama memnun iyi denir mi? Yönetim kendi bilmiyor mu hatasını?
Biliyor, illaki biliyor ya iyi futbolcu alacak ya da bırakacak o işi, değişecek.
Sivasspor deyince aklımıza Sivas geliyor. Memleketin hani gururu, bizim her şeyimiz. Bu sezonki durumu iyi. Yeni gelen futbolcular uyum sağlamakta biraz güçlük çekti ama zamanla o da düzelecek. Dia Sabia. Yönetim çıkıp top oynamıyor ki. Yani her şey futbolcuda bitiyor. Yönetimde yani o maça sonuçta yenilmek için çıkmaz. Yönetimden de memnunuz.
Yiğido geliyor. Yani sezona çok iyi başlamadı ama Avrupa Kupası'na daha iyi oynuyor. Bence biraz transferler gecikti. Rıza Hocam bunu çözer ya inşallah. Bence daha iyi olacak. Yani bu son haftaki galibiyetten sonra çok daha iyi olacağına inanıyorum. Yatabare.
Umudumuz çoktu ligin başında. Şimdi kırgınlıklarımız var Sivasspor'a karşı. Geçen bir dedim madem yeniliyor ki yeniliyor bir kupon yapayım da Sivasspor'dan biraz para kazanayım dedim. Başakşehir'e verdim maçı. Sivasspor 2-0 yendi. O yüzden hala içimde bir kırgınlık var. Yani gol atacak topçumuz yok. Oyun kurucu yok. İnşallah düzeliriz kısa zaman içinde. Yani o Avrupa falan umudumuz vardı hani ligi, çünkü geçen sene ligde iyiydik. Bu sene de umarım böyle olur, toparlarız tekrardan. Gidişatı şu an kötü görüyorum ama tabii her takımın bir patlama noktası olur. Umarım patlama noktasında güzel şeyler yaparız yani. Sürdürebilir olması önemli. Ha, bir maç Başakşehir'i yendik, düzeldik diye bir şey yok tabii. O kadar mağlubiyet var. Kaç tane gol yemişiz ligde. Defansta sıkıntılarımız var. Yani adamlar iki kişiyle geliyor gol atıyorlar. Bu şekilde olmaz ilerlemez. Tabii düzeleceğiz. Maddi sıkıntılarımız var kulüp olarak da. İnşallah güzel olur her şey. Oyuncum yok. Yani favori olarak gördüğüm kimse yok şu an Sivasspor'da. Yani patlayıcı bir, hani her takımda olur ya böyle patlayıcı bir oyuncu oraya girer buraya girer oyun yapar. Öyle bir oyuncu göremiyorum Sivas'ta. Yönetimin elinden yani elinden geleni yaptığını düşünüyorum yönetimin.
İlk başta yani Türkiye açısından en azından bu ligde olduğumuzu gösterebilecek başarılı bir takım olduğunu düşünüyorum. İkinci olarak o da arkadaşım Sivasspor'da profesyonel olarak oynuyordu. Belli başlı uyumsuzluklar nedeniyle çıktı ama hala Sivasspor'a hayran olarak devam ediyor. Yönetim biraz daha sıkılaşırsa daha iyi olabileceğini düşünüyorum. Açıkçası Türkiye'nin ilk üçünde her zaman bulunmasına rağmen şampiyonluğa oynarken başına gelen belli talihsizlikleri atlatıp tekrar şampiyonluğu ele alabileceğini düşünüyorum.
Sivasspor deyince Sivas gelir aklıma. Çünkü Sivas'ımızın reklamını yapan en büyük kuruluştur yani. Rıza Hocam inşallah düzeltecektir. Yani başlangıçta sorunlar da olsa Rıza Hocam'a güveniyoruz. Sonuna kadar Rıza Hocam özü Sivas olduğu için bu işi daha iyi başaracağını sanıyorum. En büyük favori oyuncum şu an için yoktur. Şu an için yönetimden de memnunum, çok memnunum.
Sivasspor dendiğinde gerek Ziraat Şampiyonası'ndan da yola çıkarak güçlü bir takım olduğunu düşünüyorum. Zaten durumlarda bu şekilde olduğunu gösteriyor. Yine aynı şekilde ben başarılı olup galibiyetini sürdüreceğini düşünüyorum.
Sivasspor deyince Yiğidolar geliyor aklıma. Sivas Sporluyuz elhamdülillah. Sivasspor'un şu anda iyi değil yani gidişi. İyi de iyi görmüyorum, yok. Rızaçalımbay yazık. Adamı eziyorlar. Yönetim hakkında ya istifa edecekler ya yoksa bu gidişat iyi değil yani.